Merhabalar sevgili takipçilerim, merhabalar. Hepinize cümleten iyi günler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi biz şöyle görüyorsunuz, Devrek'teyiz. Burası Bastoncular Çarşısı. Ünlü Devrek'in bastonlarına bakacağız. Şimdi şöyle ben şimdi size göstereyim bastonları. Şöyle görüyorsunuz.
Ne kadarmış baba? Annem diyor ki bu ne kadarmış?
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Alacağım dedi.
Burası Bastoncular Çarşısı. Devrek'te. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aa, biliyorsunuz ben magnet topluyorum. Devrek baston şeyi var.
İçeriden daha rahat bakabilirsiniz.
Magnetin var mı amca?
Tabii içeriden daha rahat bakabilirsiniz.
Ha, ne kadar magnetler?
Orada zaten bir iki tane numunelik var. Buradan bakın, böyle bakın, arkasından bakın, ileride bakın.
Ha, oo. Ne kadar?
Vallahi 10 liradan tutun 100 liraya kadar magnet var.
Ha. Evet.
İşte hemen hemen hepsinin fiyatı vardır.
Ay alayım ben bir tane şimdi. Arkadaşlar ben biliyorsunuz böyle hep magnet topluyorum gittiğim yerlerde. Böyle görüyorsunuz bakın ünlü Devrek bastonları. Anahtarlıklar ne kadar?
Onlar 15 liradan başlıyor. 100 liraya kadar var.
He. Tamam. Şimdi bakacağım amca.
Biz böyle şey yapıyoruz.
Videomu kapatayım. Şimdi bu.
Kapatmayınız o zaman. Ben de size bir jest yapayım. Madem şöyle bir tane Devrek magneti vereyim size. Bu da bizim hediyemiz olsun efendim.
Ay, sağ olun amca. <laughs> Sağ olun. <laughs> Böyle görüyorsunuz amcanın dükkanını. Şimdi ben burada anahtarlık alacağım arkadaşlar. Anahtarlığa ihtiyacım vardı. İyi oldu. Çok güzel ya. Ya kültürümüz harika ya. Vallahi. Sevgili takipçilerim. Ben de sonra alacağım bir ara. Eşimle buradan tekrar bir geçeriz. Ben de o zaman alacağım Devrek bastonu. Biz daha buradan birkaç kere daha geçeriz. Böyle arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışıyorum size. Burası Bastoncular Çarşısı. Görüyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Herhalde burada böyle yapılıyor. Bakın. Aa, şöyle bir çekelim.
Merhaba abi. Hangi ağaçtan yapılıyor? Kızılcık. Tam ayrı şu abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol efendim.
Şöyle yapılışını kısa bir çekeyim ben. YouTube kanalım var.
Çekin efendim.
Bakın böyle yapıyor kardeş. Görüyorsunuz arkadaşlar yapımı ne kadar zor.
Evet efendim.
Emek istiyor ya her şey.
Ha, oraları öyle törpüleyip o şekli veriyorsunuz.
Evet, bu yılan efendim. Buradan böyle geliyor.
Ha, yılan deseni.
Evet efendim.
Allah Allah. Sonra bunu boyuyorsunuz.
Tabii en son boyarız efendim.
Şey ağacı diye ağacı bu.
Kızılcık. Ama şöyle.
Ha, ha böyle bir ağaç. Bildiğimiz kızılcık.
Evet.
Hani şu meyveleri kızıl.
Meyve oluyor.
Ha.
Marmelat falan yapıyorlar efendim.
Marmelat yapılan kızılcık ağacından. Yani devrek bastonu kızılcık ağacından yapılıyor.
Tabii en meşgul o.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz burası imalathanesi. Abimiz burada yapıyor. Şu ağaçtan yapıyormuş. Şimdi ben bunu YouTube kanalımda devrek bastonu diye başlık atacağım. YouTube'a çıkacaksınız ama yani takipçim az ama olsun gene de izlenir. Böyle kardeşim. Oldu. Çok sağ olun çektirdiğiniz için. Çok teşekkür ederim. Size kolay gelsin. Hayırlı müşteriler. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi evet ben videomu burada sonlandırayım. Bir de şöyle şunları çekeyim. Şöyle görüyorsunuz. Bir de şunları çekelim. Şöyle
Ters duruyor baba.
görüyorsunuz.
Baba küçük şu kadar olsaydı alır mıydın? Baba.
Evet. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Devrek'ten herkese selamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Biz bugün Devrek'e, daha doğrusu biz başka bir yere doğru gezmeye giderken Devrek'te böyle durup ünlü böyle Devrek'in simidini aldık. Bir de simidi var çok güzel ünlü. Böyle çok güzel harika bir simidi var. Ben hiçbir yerde böyle simit yememiştim. Simidini aldık. Bir de böyle Bastoncular Çarşısı'na uğrayalım dedik. Böyle sevgili takipçilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.